Rasyonel Yatırım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda temel teknik takas aracı kurum analizi dördüncü bölüm videomuzda arkadaşlar Enka, Astor ve Ereğli'ye bakacağız. Arkadaşlar sözü fazla uzatmadan Enka'dan başlayalım. Bu ve bunun gibi içeriklerle ilgileniyorsanız arkadaşlar Rasyonel Yatırım kanalında yığınla video var. Bakınız göstereyim size nerede bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar podcastlerde eğer bu türden videolarla ilgileniyorsanız temel teknik takas aracı kurum analizi diye bir yer var. Buradan ilgilenebilirsiniz. Yığınla podcast serileri var arkadaşlar. Kanalda da bayağı bir video birikti. dört yüzün üzerinde video var artık. Shortslar da var. İlgilenirseniz seviniriz. Abone olursanız arkadaşlar. Kendi yararınıza sonuçta. Şimdi Enka'dan başlayalım. Enka'da arkadaşlar aracı kurum analizine bakarsak iş yatırım bugün tahtayı toplamış. yirmi üç Ocak'ta çekiyorum ben bu videoyu. Öğlen sularında arkadaşlar. yüzde otuz altı ile almış. Daha sonra Ak Yatırım ve Philip Yatırım geliyor arkadaşlar ardından. Yani iş yatırımla Ak Yatırım ikisi beraber yüzde elliden fazla almış oluyor arkadaşlar. Durumu böyle. Takaslarına bakacak olursak Enka'nın arkadaşlar. Enka'da durum şu şekilde. Takaslarda yabancı ciddi bir şekilde alım var. Bu arada Enka İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar. Daha doğrusu Enka İnşaat ve Sanayi Anonim Şirketi'nin full analiz videosu var. Rasyonel Yatırım kanalında hisse kodunu arayarak çok rahat bulabilirsiniz arkadaşlar. Son bugün de zaten belli. Bugünkü son durumdaki e, aracı kurumlarda H S B C ve Citi ikisi tahtanın sahibi arkadaşlar. Takaslara baktığımızda yüzde altmıştan fazla mal gayet toplu arkadaşlar. Dolce var, emeklilik fonları var. Yani e, aracı kurum analizine bakarsak, e, daha do-, daha doğrusu arkadaşlar aracı kurum analizine az önce baktık. Takaslara bakarsak Enka'da Enka'da durum arkadaşlar gördüğünüz gibi bireysel peki artıyor mu azalıyor mu bakarsak bireysel yatırımcı son zamanlarda biraz almaya başlamış. Kurumsal yatırımcı da yüzde altmış yedilerde yani pozisyonu hemen hemen koruyor gibi. Çok biraz azalmış yüzde bir gibi. yüzde altmış yedi kurumsal yatırımcı, yüzde otuz iki bireysel yatırımcı var arkadaşlar tahtada. H S B C'ye bakacak olursak son dönemde biraz azaltmış, çok az. Ee, H S B C'nin durumu da arkadaşlar üç yüz altmış yedi milyon var elinde, üç yüz altmış dokuza çıkartmış. Yabancı takas değişimlerine bakarsak aylıkta Aralık'ta biraz azaltmış pozisyonunu ama ondan önceki aylarda Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayı boyunca aylık yabancı takasları değiş yani sürekli artmış arkadaşlar. Yani bu kadar alıma rağmen bu kadar satış çok çok az olduğunu söyleyelim, söyleyebilirim şahsen arkadaşlar. Bu arada temel analizine de biraz bakalım. Enka'nın son dönem bilançosu üçüncü çeyrek gayet güzel. Çarpanları iyi. F K on iki nokta elli sekiz yani çok fazla değil, az da değil, makul sayılabilir. Firma değeri bölü FAVÖK onun altında değil. on nokta kırk tam böyle e, dengeli bir şekilde. Piyasa değeri bölü defter değeri bir nokta on yedi. Bu da gayet güzel arkadaşlar. E, P E G de sıfır nokta yirmi bir. Bu da birin altında gayet iyi. Net borç bölü FAVÖK asıl güzel tarafı eksi beş nokta kırk üç. Bu harika bir oran arkadaşlar.
Bu açıdan düşündüğümüzde Enka'nın cari oranı, kaldıraç oranının düşük olması, yüzde kırkın altında olması, cari oranının ikinin üstünde seyretmesi, iki seksen altı olması, öz kaynak karlılığının da yüzde on birlerde olması bu hisseyi cazip kılıyor ve aynı zamanda da yabancı takasları çok iyi durumda arkadaşlar. Birazdan da zaten teknik analize geçeceğiz. Ee, Enka Holding'in, daha doğrusu Enka İnşaat ve San Anonim Şirketi'nin aslında holding biliyorsunuz. Şimdi Astor'a bakalım. Astor'da da arkadaşlar temel analiz olarak bakarsak üçüncü çeyrek bilançonun iyi geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Gayet güzel, aynı şekilde Enka gibi. E, çeyreklik FAVÖK biraz daha artmış. bir nokta dokuz milyardan iki nokta iki milyara çıkmış. Satışlar biraz daha artmış. Net karı biraz daha artmış. F K'sı on altılarda, firma değeri bölü FAVÖK on dörtlere yükselmiş. Yani biz bunun da aynı şekilde Astor'un da full analiz videosunu Rasyonel Yatırım YouTube kanalında yaptık. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. O zamanlar çok daha e, düşüktü tabii ki fiyatı. Sağlam primlendi. Bu arada tarama videolarında da karşımıza çıkıyor zaten. Çıkmıştı. Şu anda bu değerlerden sonra çıkabilir mi? Çıkmaz. E, bundan sonra yine taramalara devam edeceğiz. Dördüncü çeyrekten sonra arkadaşlar. Net borç bölü FAVÖK'te gayet iyi. Eksi sıfır nokta altmış beş. Firmanın borcu yok. Yani şirketin toplam borçlarından elindeki nakiti çıkarttığımızda elinde nakit kalıyor. Yani e, gayet güzel bu da arkadaşlar. Demek ki borcunu çok rahat ödüyor. Cari oranda arkadaşlar zaten bu cari orandan da belli. iki nokta sıfır yedi gayet iyi. Kaldıraç oranında arkadaşlar yüzde kırkın altında, biraz son dönemde çıkmış yukarı, yüzde otuz dört olmuş. Öz kaynak karlılığı da arkadaşlar yüzde kırklarda, bu açıdan da gayet cazip bir hisse olduğunu söyleyebilirim. on üzerinden kaç verirseniz derseniz Enka'ya on üzerinden sekiz. Astor'a da on üzerinden yine aynı şekilde sekiz veririm çok rahat arkadaşlar. Ee, kısaca. Karnesine de bakacak olursak zaten borçluluğu çok iyi, büyümesi çok iyi, karlılığı iyi. Böyle bir firma arkadaşlar. Evet. Şimdi Ereğli Demir Çelik'e bakıyoruz. Ereğli, ha, bu arada Astor'un aracı kurum analizine bakalım arkadaşlar. Astor'un aracı kurum analizinde bugün yirmi üç Ocak itibariyle BOFA, Global ve Deniz Tahta'da söz konusu. İkisi, üçü var arkadaşlar. yüzde yirmi dört, yirmi üç ve on ikilerde şu an itibariyle. Takaslarına baktığımızda arkadaşlar Astor'un Citi var, emeklilik fonları var ve iş yatırım var arkadaşlar. Mal yavaş yavaş toplanıyor Citi'de. Bu arada yeri gelmişken şu takaslara da bakalım Astor'da arkadaşlar. Astor'un takaslarında yabancı iki aydır topluyor arkadaşlar. Net alımdalar. on dört milyon, dokuz milyon almışlar. Toplamda yirmi beş milyon iki aydır yabancı net para pozisyonu yani artıda arkadaşlar. Lot olarak düşündüğümüzde artıyor. Onu söyleyeyim size, net alımdalar. Gerçek zamanla bakarsak Citi'nin de zaten buradan grafikte belli. yirmi iki milyondan elli milyona çıkmış arkadaşlar alımları. Emeklilik fonları da aynı şekilde üç yüz kırk yedi binden en son tarihte yirmi üç milyona çıkmış, giderek alıyorlar arkadaşlar. Zaten bir otuz hissesi gayet normal arkadaşlar.
Bireysel yatırımcı giderek yerini artık kurumsala bırakmış. Onu söyleyeyim size yüzde yetmiş dörtlerden. Zaten amaç da oydu bu tahtada benim. Yani tabii ki öngörüm yani, yani kişisel fikrim. Amaç da oydu. O yüzden düştü zaten. yüzde yetmiş dörtler, yetmiş dörtlerden yüzde elli altılara düştü arkadaşlar. E, kurumsala da bakarsak yüzde yirmi beşlerden görüyorsunuz yüzde kırk üçe çıktı. E, tabii fiyat da ona göre arttı yani, hani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Şimdi burası böyle. Ee, şimdi son olarak Ereğli'ye bakalım. Ereğli'de de F K sekiz elli altı gayet cazip. Firma değeri bölü FAVÖK dokuz nokta altmış dokuz. Bu da gayet cazip arkadaşlar. Yani çok cazip değil ama iyi yani, kötü değil. E, piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta yetmiş bir. Yani tarihsel bir e, fırsat aslında. sıfır nokta yetmiş bir gayet gayet iyi. Zaten ham maddesi de var artık. yirmi yıllık ham maddeyi buldular biliyorsunuz. Net borç bölü FAVÖK'te iki nokta doksan bir, üçün altında adamlar yatırım yapıyor sonuçta. Ee, yani o yataklara erişim için yirmi yıllık rezerv çıkartmak için de bir yatırım söz konusu. Ee, arkadaşlar burada aracı kurum durumuna bakacak olursak e, bugün garanti alıyor yüzde yirmi dört ile yirmi üç Ocak itibariyle Deniz var tahtada, vakıf var arkadaşlar. Takaslarına da şöyle e, diğerlerine baktığımız gibi geniş çapta biraz bakalım. Takaslarına baktığımızda arkadaşlar Oyak Yatırım yüzde on dört, yatırım fonları yüzde on iki, Citibank yüzde on bir, İş Yatırım arkadaşlar yüzde on. Mal dağınık, bir Astor gibi değil, bir Enka gibi de değil. Ee, ama yine de güzel yani. Hani şu bölümü olduğu anlamına geliyor. Bölümü oldu yakında. iki yüz elli yedi milyondan beş yüz yirmi altı milyona çıkmış Oyak. Bireysel yatırımcı yüzde kırk dokuz bu hissede arkadaşlar. yüzde kırk beşlerden bireysel yüzde kırk dokuza çıkmış. Kurumsalda da arkadaşlar yüzde elli dörtten yüzde elli ikiye düşmüş yatırımcı sayısı. Daha doğrusu takası arkadaşlar, sayısı demeyeyim, takası. Bu şekilde arkadaşlar. Yabancı takasına bakacak olursak da arkadaşlar son dönemde bir net satışları var altmış milyon lot kadar. Ondan önceki ayda Kasım ayında da bir net alımları olmuş. Böyle devam edip gidiyor arkadaşlar Ereğli Demir Çelik fabrikaları ile ilgili durum. Şimdi sözü fazla uzatmadan teknik analize geçelim. Teknik analize geçtiğimizde Enka Funu analiz videosunda anlatmıştık zaten. Şu bantı koruyarak devam ediyor. Ara ara tepkiler veriyor ki zaten tam orta noktasından bir tepki daha vermiş arkadaşlar. Görüyorsunuz regresyon bantına devam ediyor arkadaşlar çalışmasına. Buradan baktığımızda arkadaşlar elli liralar yani çok rahat destek olacaktır. Onun üstünde de elli sekiz lirada bir ciddi bir direnç olacaktır. Oraları da aşarsa yetmiş bir liralara da kadar Enka bir yol yapacaktır arkadaşlar. Günlükte trendi pozitif. Biraz daha uzun vadeciler için düşünürsek böyle hani dört günlükte bakarsak trend pozitife gelmek üzere. Hatta daha daha uzun vadeciler hani böyle beş yıl yedi yıl gibi girmek isteyenler için böyle hani e, on üç günlükte trend pozitif arkadaşlar. Ve zaten devam ediyor biliyorsunuz Ukrayna'da da olası bir savaş durumu biterse Rusya ve Ukrayna için oraya hareket edecektir Enka arkadaşlar. Evet, buradan hızlıca Astor'a geçelim. Astor'da da arkadaşlar tabii ki enerjiye olan e, ihtiyaçtan dolayı trafo yapımları konusunda uzman bir fabrika biliyorsunuz. Arkadaşlar günlükte trendi pozitif görüyorsunuz. E, tepesine hala ulaşmış değil. yüz elli bir liraydı tepesi, zirvesi. yüz on sekiz lira destek aşağıda, yukarıda da direnç arkadaşlar yüz otuz iki lira Astor'da. Böyle devam edecek. yüz otuz iki liraların da üzerine çıkarsa yüz elli bir lira ve iki yüz dört lira söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Günlükte trend böyle. İki günlükte de bakarsak trendin pozitif olduğu bariz belli arkadaşlar. Biraz daha yataya sarar gibi olmuş son zamanlarda. Evet. Buraya da baktık. Son olarak Ereğli Demir Çelik'e bakıyoruz arkadaşlar. Ereğli Demir Çelik'te de iki günlükte trend negatif. Aşağıda destek bulmak üzere yirmi iki lira otuz kuruştan arkadaşlar. Yukarıda da direnç yirmi üç lira ve daha sonrasında yirmi dört lira olacaktır arkadaşlar. Şu anda ilk yeşil mumunu attı iki günlükte. Bu da önemli bir gelişmedir. Şurada da öncü bir sinyal yakmak üzere. Burada gelecektir arkadaşlar. Öncü bir yeşil sinyal gelirse de bu da trendi pozitife doğru sürükleyebilir. Geçmişte olduğu gibi. Geçmişte de böyle bir öncü sinyal yakmış. yirmi dört yetmiş altı ile en son zirvesini de e, yirmi yedi lirayla kapatmış. Şu anda benzer bir şekilde tekerrür edebilir arkadaşlar. Majör olarak yirmi dokuz lira önemli direnç olacaktır Ereğli Demir Çelik'te önümüzdeki aylarda arkadaşlar. Kısacası bunun görünümü de bu şekilde. Hareketli ortalamalara da Ereğli olarak bakalım. Çünkü çok takip edilen bir hisse, borsamızın en eski hisselerinden biri. Şöyle yapalım. Baktığımızda artık hareketli ortalamalardan bir tepki vermesi söz konusu arkadaşlar. Günlükte zaten öncü bir al sinyalini de vermiş bilginize bu arada. Buradan ben bu e, hareketli ortalamaları kapatıyorum. Şu anda yirmi günlük ortalama, son olarak söyleyeyim, yirmi günlük ortalama iki yüz günlük ortalamanın altında tepki seviyeleri olabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söyledikten sonra yavaş yavaş kapatalım programı arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bu arada yirmi bir, yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş akşam yirmi bir otuz her akşam canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. sekizinci canlı yayınımızı yapacağız bu arada. Katılırsanız seviniriz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.